İl Jandarma Komutanım, Garnizon Komutanım ve Üst Komutanım, Sayın Savcım, değerli misafirler, gazilerim, bayanlar ve baylar, hepinize yürekten hoş geldiniz diyorum. Ben Necdet Gümüş'ün 1972 yılında Hava Harp Okulu'na girişte beraber yemin ettiği arkadaşlarımdan birisiyim. Bize Mustafa Kemal Atatürk istikbal göklerdedir direktifi vermişti. Biz bu direktif doğrultusunda göklerde yerimizi aldık. Ama ne yazık ki ettiğimiz yemin gereği arkadaşlarımızdan bazıları hayatlarını kaybettiler. Onlardan birisi de Necdet Gümüş'tü. Allah rahmet eylesin. Onun adını yaşatacak olan bu parkta emeği geçenlere, destek verenlere ve bizim de burada bulunanların hepsine devre arkadaşlarım adına yürekten teşekkürlerimi sunuyorum. Hava Pilot Binbaşı Necdet Gümüş, arkadaşım olarak daima şunları hatırlıyorum. Güler yüzlüydü, iyilik doluydu. Hepimizle iyi ilişkileri vardı. İyi bir aile babasıydı, iyi bir eşti. Ama ne yazık ki 18.3.1991 tarihinde bu dünyaya veda ederek göklerdeki filosunda yerini aldı. Allah rahmet eylesin. Bu vatan uğruna batan güneşlerden birisi oldu ve gökyüzündeki filosunda görevine devam ediyor eminim. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimize Tanrı'dan rahmet, gazilerimize saygılarımızı sunuyorum. Arz ederim.
Konuşmaları için emekli hava pilotu.